Philips kahve makinelerinde açma tuşuna bastığınızda direkt sağdaki üç tane kırmızı ikaz yanıyorsa cihazımızın genelde bu ısıtma bölümünde sorun vardır. Buradaki termostat, termikler, rezistans kontrol edilmelidir. Eğer bunlar sağlamsa bunların girdiği elektronik karttaki e, soketlerin girdiği e, ona bağlı parçalarda sorun var demektir. Yani güç kartında sorun var demektir. Güç kartında sorun varsa zaten e, tamirleri de çok fazla olmaz. Dediğimiz gibi buradaki termik, termostat, e, N T C sensörleri kontrol edilmeli. Eğer bozuksa değiştirilmesi gerekir. Philips'lerde de e, genelde kronik olan bir sorundur bu.